Anne karnım acıktı, baktım dolap açıktı. Hüp ettim koca pastayı, fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok, tok, tok. Akşama yemek yok. Anne karnım acıktı, baktım dolap açıktı. Hüp ettim koca pastayı, fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok, tok, tok. Akşama yemek yok.
Anne karnım acıktı, baktım dolap açıktı. Hüp ettim koca pastayı, fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir, ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok, tok, tok. Akşama yemek yok.
Anne karnım acıktı, baktım dolap açıktı. Hüp ettim koca pastayı, fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok, tok, tok. Akşama yemek yok. Anne karnım acıktı, baktım dolap açıktı. Hüp ettim koca pastayı, fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok, tok, tok. Akşama yemek yok.